Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan.
Ben de Civan.
Bugün bana Jacky, aslında dün çıktı. Dün bana Jacky çıktı.
Evet. Ay, bak şurada fener var.
Süper Ender olan Jacky bana da çıktı.
He. Ben sandım ki video izliyor.
Evet, video izlediğimi sandı ama ben video izlemiyordum.
Video izlemiyor.
Şöyle ben şöyle karakterlerime bir bakın.
Savaşçı seç.
Şöyle.
Aa, bak Max.
Shelly 10 level, Bloom 6 level, Spike 7 level, Bibi 6, Daryl 6, Rico, El Primo, Penny, Bo, Barley, Dynamike, Colt, 8 bit, Rosa, Mortis, Carl, Brock, Poco, Piper, Tick, Nita, Tara, Max, Jesse, Jacky, Frank, Emz.
Nita. 9 level. Tara.
27 karakterim var.
Benim karakterlerime de bakın Mr. B.
Ben Max'in bir dur.
Bir de Pem'im var. Pem pem pem.
Ben Mr. P diyorum ya. Ben Max'in videosunu atamadım Umre'de çıktığı için. Kusura bakmayın o yüzden.
Max.
Yani bana Max de çıkmıştı yani.
Bana bir de Mr.
Şöyle.
P çıktı. Pam çıktı.
Civan'a da
Şöyle Frank çıktı. Jenny çıktı. O çoktan çıktı.
Cini çoktan çıktı. Frank, Pam ve Mr. P.
Frank, Pam ve Mr. P. Başka çıkan var mıydı? Yok.
Yok hadi Civan, ben Jacky'yi alayım bir oynayalım.
Benim Carl'ım Max. Direkt Max.
He, Carla süper hep. Max. Hadi oynayalım mı artık? Dur bir burada oynamayalım. Ya da oynayalım mı?
Ben Pam'i seçeceğim. Pam Pam.
Oynamayalım, oynamayalım.
Pam Pam.
Dur sohbette. Ha.
Hayır abi, boss savaşı oynayalım.
Çift.
Tamam. Tamam. Hadi oynayalım.
Hadi Jacky ile bakalım ne olacak. Sonra Civan'ı tek hesaplaşmada dostluk maçında düşman olup bir yıldız güçlerimize de bakalım.
Hadi bakalım. Bana bugün 2 tane kutu gelecek galiba abi.
Bana da. Lock, lock, lock. Çup çup çup. Ay ama çok güzel değil mi Jacky?
Evet.
Opala Ems.
Hoppala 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 hoppala.
Geber, geber, geber.
Geber.
Da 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 da. Bak ne biçim gidiyorum.
Ben emzi öldüremem.
Da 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 da.
Durun.
Çingali. Aa, Türk.
Hayır.
Türk Ems.
Lan. Öldüm.
Hadi lan.
Kendini koru. Özel gücüm var.
Ya Civan ne yapıyorsun? Sen eksili alırsın ha ama. Boş olmaz. Üf ya. O Civan o ne biçim oynayış ya.
Sen abi sen artılı oluyorsun.
Bak bak.
Sıfır.
Gittim. Gittim gittim gittim.
Gitti. Gitti.
Da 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 diye.
Gitti.
Her neyse ben sıfır. Hi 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 hu.
Ben -3.
Ben Mr. P'yi seçeceğim. Mr. P'yi.
Bir kez daha.
Ay, ben seviyorum.
Şimdi dostluk maçına mı girelim?
Hayır. Boss robot.
Tamam, bir kez daha oynayalım. Ha, bunu mu oynayalım?
Boss robot.
Robot işgali.
Robot işgal.
Ben iki bileti hazırım dedim.
Ben de. Aa, benden de biletler. Ben de bilet harcıyorum.
Sen bilet al. Bir bilet al. Aa. Jacky, Mr. P, Jacky.
Jacky, Mr. P, Jacky.
Jacky süper ender olduğu için çıkması çok kolay.
Evet, çıkması çok kolay.
Dün akşam çıktı. Dediğim gibi.
Evet.
Çok güzel bir karakter ya. Çok güzel.
En yeni karakter onda. Ben de gizemlilerin en yenisi bende.
Ben oyunun en yenisi Civan sen. Yani Civan sen niye buna uğraşmadın, bununla uğraşmadın ha? Bak bak ne biçim vuruyor.
Ha, gir. Put.
Gel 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 gel.
Öyle bakmayın duvara çarpıyor diye.
Ben bununla uğraşalım. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi.
Birazcık vuruldu ama neyse. Eyvah.
Dayanır mıyız?
Dayanırız. İki Jacky birden tek atıyor vallahi.
Lak. Lak lak. Sanırım yanındaki Jacky de bir level.
Öldürmek zor oluyor.
Evet. Yuh. Lak lak.
Onları siz tek atarsınız.
Aha dur.
Onlar sizi kaçın.
Dur bunları biz bir uzaklaştıralım. Benim ultim doldu da.
Evet arkadaşlar, boss robot oynuyoruz lan, sen bir git.
Ot.
Sen bir git. Sen bir git. Sen bir git.
Ih.
Ho ho ho. Buna çarpamadım.
Mr. P'ye yürüyüşüne bak ya.
Ama ya, Mr. P çok tatlı. Daha kaybettiğinizde güleceksiniz.
Bir gelmedin ha.
Çok tatlı. Ya da kazandığınızda. Çok tatlı ama Mr.
Şu anda kazanamıyoruz yalnız, farkında mısın?
P. Ha.
Evet. Ben kaçar. Benim 400 canım kaldı. Civan sen nasıl öldün ya?
Ben de gelir. Öldüm. Boss robottan öldüm.
Boss robottan zaten ölmeseydin.
Başka nereden öleceğim?
Hadi ya 300 canı kaldı o boss robotun.
<laughs>
Ne biçim oynanış?
Eyvah.
Civan.
Neyse, kutu bizi doğuruyor.
Allah. Ha. 2 dakika doldu, tamamız.
Hadi bismillah. Her şey.
Civan hadi her şey sana bağlı.
Ha değil.
Kablosuz kulaklık gibi bağlı.
Yok. Ha bak doğdu.
Dog, dog, dog.
Siz ikiniz bitirirsiniz onları.
Dog. Dog.
Ben de geldim. Oh. <laughs> Özel güç.
2 dakika 35 saniye, o da iyidir.
Yani en azından.
Bak aynı anda kazanış hareketini yaptık Jacky ile.
Evet. Oo.
Aha. Uras. Uras. Öğrenci emza almış. Dur, kutu geldi.
Ben de alabilirim.
Hiçbir şey çıkmadı kutuda.
E tabi çıkmaz.
Öğrenci emza almış.
Lan şerleme 9 yapacağım lan.
Uras. Dur hemen mesaj yazayım Uras'a.
Jacky oldu. Sinir oldum.
Uras.
Birinci. Ana arkasında telefonu var. Arkasında telefonu var. Aa, Poco'nun resmi. Poco'nun resmi. Aa, Poco'nun resmi ya. Lan şu Poco'nun resmi.
He, Emz'in telefonda Poco'nun resmi var. Dikkatli bakarsanız görebilirsiniz. Aa, çevrim.
Çevrimdir.
Ha doğru. Çıkalım Civan. Ben bir dostluk maçı oluşturacağım.
Niye ki? Dostluk maçı.
Evet. Hesap.
Ben çıktım.
Tek hesaplaşma. Dur ben seni çağıracağım şimdi, dur. Ya öyle bir takımdan çıkın ikiniz de. Bulun. Civan seni de davet ettim.
Davet ettim.
Tamam.
Aa, yıl.
Burası bir şeyler.
Şöyle arkadaşlar size göstereyim Dynamike'ın aksesuarını.
He bende var. Hi hi ho hi.
Söyleme sakın.
Bende Colt'un aksesuarı da var.
Evet, şimdi Dynamike'ın aksesuarı ne kadar güzel olduğunu.
Mega'dan 7 yazdı arkadaşlar. Hani güncelleme geldi ya. Oradaki Mega'dan 7 yazdı. Colt ve Dynamike'ın aksesuarı geldi.
Ama hiçbir...
7 yazdı. İlk defa Mega'dan 7 yazdı bana.
Size Dynamike'ın şeyini göstereceğim. Şimdi.
Hadi gelin. Bot 2 var burada. Bul. Uras. Uras Uras.
Bot 1.
Bot 2 var burada Rosa.
Aa, kendimi yanlışlıkla uçurdum.
Ciddi misin?
Evet.
Bu arada ben Jacky'nin yıldız gücünü okumadım. Bot 3 Jacky var. Bot 3 Jacky. Hoppa Civan. Arkadaşız.
Ay tamam. Huh!
Aa, aa.
Patlattım orayı.
Oy herkes aynı anda öldü ha. Hop hop ne oluyor? Hop hop olmuyor olmuyor olmuyor. Bana vurarlarsa kendileri zarar görüyor bu arada. Yıldız gücüm de o.
Ha!
Yani bana vurarsa güçleniyorum ha kısaca. Bu arada ben halen oynuyorum. Şu anda Rosa'ylayım.
Abi seni üf dal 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 dal.
Bot 4 Rose, bot 2 Rosa. O baştaki Rosa. <laughs> Yes, işte bu.
Abi orayı patlattım. İlk orayı patlatmışım ha.
Jacky'nin yıldız gücünü ben bir okuyayım. Jacky aldığı hasarın %15 kadarını şiddetli bir karşı saldırıya dönüştürür. Düşmanların iyiliğini karşılıksız bırakmamış olur. Aksesuarını okuyayım. Jacky'ye bir enerji patlaması gelir ve 3 saniye boyunca %38 daha hızlı hareket eder. Maç başına kullanım hakkı 3.
Size ben de şeyi göstereyim, en güzelini.
Uras neden çıktı?
Bakın.
Gerçek oyuna girdi sanırsam.
Şimdi bunu göreceksiniz, çok güzel. Ama yıldız özel gücüyle ilgili neyse hazırım.
Hadi son oyunumuz. Uras çıkmış bu arada nedense.
Nasıl? Ha evet, çıkmış. Özel gücümü doldurarak size göstereceğim bunu.
Civan bu sefer düşmanız.
Tamam. Sana özel gücümü doldur.
Poco geliyor ama ya.
Özel gücüm olması lazım.
Poco'yu öldürdüm.
Hadi.
Do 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 do. Hi hi. Aha B var orada. Bot kaç bot?
Gel. Gel. Heh.
Civan.
Geldi. Ne?
Ugh.
Özel gücümü doldurabilir miyim? Sen de arkadaşlara göstermek istiyorum.
Hayır. Ha tamam. Doldur zaten canım çok fazla.
Heh.
Uy ne biçim vurdum lan.
Bakın şimdi.
Apo.
Şunu yaptım, o klonlandı.
Evet öfkeleniyor.
Hoppala. Gelin.
Obo.
Benimki öldü mü?
Oho.
Hoppala. Ha bana.
Bir de canı da artıyor ha.
He ya. Ama bayağı güçlü vuruyor. Klonludur.
<laughs> İkinci oldum. Da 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 diye yerin dibine gir.
Fitta.
Yerin dibine girecek.
Dur başka bir karakter seçeceğim.
Oha.
Size bunun aksesuarını yok. El Primo'nun aksesuarını göstereceğim. Ay çok komik.
Civan o bizim son oyun. Bir dakika süreye bakayım. Tamam Civan çifte girelim.
Çift.
Tamam.
Ay ay, El Primo'nun aksesuarı çok komik.
Çok güzel. Evet, çok komik.
Tuttuğu gibi adamı başka yere fırlatıyor.
Evet, tuttu ve dur.
Bak ben de hızlanıyorum. Hav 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 ha hav, ne oldu?
Hangi yıldız gücüm yok.
Keskin nişancılar gelmiş. Bonk bonk. Uy, Ems. Iu. Bak fırlatıyor.
Attım.
Başka yere fırlatıyor.
Fırlattım. Evet. Alayım sizi, atlayayım. Leon'u tuttum attım. <laughs>
Bak yerin dibine girdim.
Gitti. Evet. Sonuna mı geldik?
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz bugünlük bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Ha, bu arada bir açıklama vereceğim. Birkaç ay içerisinde Samsung Galaxy Watch Active 2 incelemesi gelecek. Birkaç ay içerisinde.
Görüşürüz ve bye bye.
Evet, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hemen abone olun.
Hadi görüşürüz. Bye bye.